Cezmi Baskin. Usta sanatçı, on bir Mart bin dokuz yüz kırk altı İstanbul'da doğdu, bir yetmiş üç boyunda ve altmış dokuz kilodur. Balık burcu olan oyuncunun göz rengi ise eladır. Biyografiye devam etmeden önce kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Eğitimini İstanbul İktisadi ve Ticari İlimler Akademisi'nde tamamladı, tiyatroya ise amatör olarak Bakırköy Halkevi'nde başlamıştır. Daha sonra Bakırköy Halkevi Tiyatrosu'nda stajyer oyuncu olarak çalıştı. Uzun yıllar çalıştığı Ankara Devlet Tiyatroları'nda genç oyuncular yetiştirme çabalarına eğitmen olarak katıldı. Yurt dışında gözlem ve inceleme gezileri yaptı. Robert Scheider'in Pislik isimli oyunu ile İsviçre, Avusturya ve Almanya'ya turne düzenledi. Kameralar karşısına ilk kez Dost Eller isimli dizi ile geçti. bin dokuz yüz doksan yedi yılından iki bin iki yılına kadar Bizimkiler dizisinde ressam İbrikçi rolüyle daha çok tanındı. İstanbul Acarkent'te evi olan ve Bozcaada'da da evi olan Cezmi Baskin oyunculuktan arda kalan zamanlarda İstanbul'dan kaçıp, özenle uğraştığı üzüm bağlarıyla ve şarap üretimiyle ilgili Cez adında firma açtı. İlerleyen yıllarda firma kapandı. İzmir'i ayrı seven oyuncu gerek kışın ılıman geçmesi gerek trafik sorunun olmaması nedeniyle İzmir'de dönem dönem yaşamaktadır. Şartlar müsait olursa İzmir'de bir tiyatro okulu açmayı planlıyor. Bugüne kadar hiçbir reklam filminde rol almayan Cezmi Baskin, ÇASOD, Çağdaş Sinema Oyuncuları Derneği ve F Y A, Uluslararası Aktörler Federasyonu üyesidir. Nazım Hikmet Kültür Merkezi'nin geleneksel Nazım Günlerinde, Yılmaz Onay tarafından okuma tiyatrosu olarak sahnelenen Nazım Hikmet oyunlarında, iki bin dört yılından bu yana gönüllü olarak rol almaktadır. Sayısız dizi ve filmde oynayan usta sanatçının oynadığı bazı dizileri sayacak olursak, İkinci Bahar, Bizimkiler, Ruhsar, Akasya Durağı, Şevkat Yerimdar, Kuzey Yıldızı İlk Aşk, Atiye ve iki bin yirmi bir yılında Yargı dizisinde Merdan Kaya karakterine hayat verdi. Bu bölümün de sonuna geldik. Gelecek bölümde hangi oyuncunun biyografisini yapmamızı istersiniz? Cevabı yorumlara yazarsanız sevinirim.